E, HATAYSPOR çok iyi gitti. Güzel bir sezon geçirdik. E, kısıtlı imkanlara rağmen büyük bir başarı elde etti. Allah razı olsun hem yönetimden hem Sayın Başkanımızdan. E, büyük bir gayret var. E, taraftar gruplarımız çok heyecanla bekliyorlar, çalışıyorlar. Her, her maçımıza geliyorlar. E, ama biliyorsunuz futbol parayla dönüyor. E, kısıtlı imkanlara rağmen bu başarıyı elde etmek de e, bizi gerçekten sevindiriyor. Son altı haftaya e, girdik. Şu anda üçüncü takımla aramızda yedi puan fark var. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Bu avantajı sezon sonuna kadar sürdürüp şampiyonluğu ilan etmemiz lazım. E, bunun için de bir miktar e, desteğe ihtiyacımız var. Geçen hafta içerisinde Yat Limanı, Su Sporları Merkezi ve HADO'nun temel atma töreninde sayın milletvekillerimiz de e, oradaydı. Hep birlikte bir açıklama yaptık. Şehir e, siyasetçisiyle, e, iş adamıyla, diğer sosyal kesimlerle takıma kenetlenmiş vaziyette. E, Bugün de burada e, bir kampanya başlatıp bu kampanya çerçevesinde takımı e, en azından sezonun sonuna kadar destekleyip onu götürebilecek bir miktarı yakalamak istiyoruz.
yedi puan var üçüncüyle aramızda. Ee, yanlış yapmazsak normal şartlarda inşallah bu sene doğrudan ipi göğüsleme şansımız çok yüksek. Ve e, bu aşamaya kadar da gerçekten de Sayın Valim başta olmak üzere Hatay'da e, özellikle iş dünyası e, ve e, HATAYSPOR seyircisi bu işe gönül e, verdi ve e, çok destek verdi. Bizler de arkadaşlarımızla birlikte, e, yönetici arkadaşlarımızla birlikte e, takımda bir eksik kalmasın, aman bir problem yaşamayalım diye her türlü imkanı zorladık. E, buraya gelen bütün yardımlar e, doğru yerlere ve düzgün bir şekilde harcanıyor. Bundan sonra da öyle olacak. Ben e, bugüne kadar emek vermiş bütün arkadaşlarımıza, destek vermiş bütün iş dünyasına, e, cebinde onlara sorup da onlara veren bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Dışarıdaki insanlarımıza. Burada bir e, şahıstan, bir iş adamımızdan e, Sayın Valimin ve benim ricam oldu. E, Sayın iş adamımızın böyle bir isteği yok ama e, Hatay için, HATAYSPOR için sizler e, istiyorsanız ben e, katkı sağlarım olur dedi. E, Sayın Recep Atakaş'la ricamız olmuştu. Sayın Recep Atakaş bugüne kadar HATAYSPOR en fazla destek veren iş adamlarımızdan e, en başlarından, belki de en başındaki insandır ve bu konuda da bizi kırmamıştır. Biz kendisine çok teşekkür ederiz. Yani biz kiraladıktan sonra yönetimimiz, Hatayspor'daki yönetici arkadaşlarımız Oranın adını e, Sayın Recep Atakaş'ın adıyla anılacak şekilde ismini koyacaklar. on yıllık süre içerisinde Recep Bey'in ismi e, o statta yaşayacak. Recep Bey de belli bir miktar Hatayspor'a katkıda üç milyar
Rakam da söyleyelim, söyleyelim. üç milyon, üç milyonluk bir e, katkı sağlayacak.
katkı sağlayacak. üç milyon katkı sağlayacak. İnşallah bu katkıda Süper Lig'e girmemizde rahat bir nefes aldıracak bize.
HATAYSPOR bu süreç içerisinde en iyi çalışan takımlardan biri oldu. Ee, tabii ki hem takım, yani hem kulübün bütün bireyleri, halkımızın hazır olduğu kadar biz de hazırız. İnşallah başarıyla bu sonuca ulaşacağız. Sayın Valimizin ve belediye başkanımızın da resimlerinin olduğu bir çalışmamız var. Onu da sizin madem söylediniz, sordunuz.
Stadyumda böyle olacağız yani.
Şöyle olacak ve Sayın Valimizle beraber taraftarlarımız da yer alacak.
Fiziken değilsek de buradan yer alacağız.
Sayın Valimizin, Sayın Büyüklerimizin de tabii destekleriyle stadımızın da bitiriliyor olması bize apayrı bir e, şey katıyor, e, cesaret katıyor ve biz çıktığımızda da asla ve asla bir daha aşağıya değil, yukarıya zorlayacak bir takım olmayı hedefliyoruz.
İnşallah.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, peki teşekkür ederiz arkadaşlar.